Öyle bir sevdaya düştüm, yandı yüreğim.
Ne sen derdimi sor kirve, ne ben söyleyeyim. Kopardılar onu benden, acımadılar. Canımdan can gitti kirve, nasıl edeyim? Söyle ne edeyim? Kopardılar onu benden, acımadılar. Canımdan can gitti kirve, nasıl edeyim? Söyle ne edeyim?
Zor kirve zor, sevip sevip ayrı kalmak zor kirve zor. Gül gibi sararıp solmak zor kirve zor. Saçını başını yolmak zor kirve zor.
Ey yer gök, duydun mu? Gördün mü böyle bir aşkı? Daha önce hiç şahit oldun mu? Bu nasıl bir duygudur? İçimi daraltan, acıtan, sancıyan benliğimi benden alıp esareti yüreğimin tam ortasına koyan sevgili. Tarifi olmayan bir hissi yaşıyorum. Korkuyorum yar, korkuyorum. Ne seven seviliyor artık, ne de sevilen kıymet biliyor. Sevgiler eskisi gibi içten, masum yaşanmıyor artık. Yalanlar üzerine artık. Yalanlar üzerine artık sevdalar kuruluyor. Küçücük sebeplerden hemen vazgeçiliyor. Hiçbir şey yaşanmamış gibi o eski günler bir anda siliniveriyor. Hep kırılan bir kalp kalıyor geride. Sancısı, sancısı dinmeyen bir yürek.
Zor kirve zor, zor kirve zor,
Zor kirve zor.
Ne zormuş tek taraflı sevmek aslında. Birini sevip de karşılık görememek. Seni hissetmeyen birini günlerce umut ederek beklemek. Rabbine avuçlarını her açtığında gözyaşlarıyla dualarında sadece onu dilemek. Yollarına bakıp yüreğinin yanacağını bile bile ondan gelecek bir haberi umutsuzca beklemek ne kadar zormuş be yüreğim. Sevip de sevdiğin tarafından sevilmemek ne kadar zormuş.
Sevip sevip ayrı kalmak zor kirve zor. Gül gibi sararıp solmak zor kirve zor. Saçını başını yolmak zor kirve zor.